Günümüzde, hızla ilerleyen yaşamlarımızda durup nefes almak için nadiren fırsat buluyoruz. Ancak, yürümek basit görünen bir eylem olmasına rağmen, bir nevi meditasyon olarak benliklerimizle yeniden bağ kurma fırsatı sunar. Yürüdükçe, günlük hayatın her türlü koşturmacasından uzaklaşır, düşünce ve duygularımızla oyalanırız. Bu tercih edilmiş bir yalnızlık halidir. Birçok insanın bu tür bir yalnızlığa ihtiyacı vardır. Ancak çoğu zaman gerçekleştiremediğimiz bir eylem olarak kalır. Bu yalnızlık, kişinin kendini daha derinden anlamasına ve içsel huzurunu yeniden keşfetmesine olanak tanır. Yürümek, aslında zihinsel bir yolculuktur. Her adımda, zihin sakinleşir ve netleşir, yaratıcılık ve problem çözme yeteneklerimiz artar. Doğa ile iç içe olduğumuz bu anlarda, stres seviyemiz azalır ve zihinsel berraklık kazanırız. Bu nedenle, yürümek sadece fiziksel sağlığımız için değil, aynı zamanda ruhsal ve zihinsel sağlığımız için de vazgeçilmez bir araçtır. Modern dünyanın getirdiği baskılardan arınmak ve içsel dinginliği sağlamak için yürüyüşlerin gücünü yeniden keşfetmeye ne dersiniz?